Didim'in en seçkin projelerini sizlerle beraber gezmeye devam ediyoruz. Hadi buyurun. Evet, şu anda Sağtur mevkiindeyiz. Şahane bir villa projesinde sizlerle beraberiz. beş dönüm arsa üzerine kurulu, böyle kocaman yüzme havuzu, kendi özel otoparkı ve plajıyla harika bir sitedeyiz. Peyzajımız vesaire her şey mükemmel. Burada sekiz adet satılık tam müstakil villamız kaldı. Yeni sahiplerini bekliyor. Buyurun isterseniz turumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, sitemizi gördük. Şu anda villamızın önündeyiz. Dediğim gibi bu müstakil villalardan şu anda burada sekiz tanesi satışta. Son sekiz tanesi kaldı. Burada üç oda bir salon, açık mutfak. İsterse kapanabilir, ayrılabilir bir mutfakla. Ee, iki banyo, üç tuvaletle, şahane çift teraslı, üç katlı villalardan bahsediyoruz. Buyurun isterseniz hemen lafı daha fazla uzatmayalım. İçeriye geçelim, turumuza salondan başlayalım. Şimdi burada villamıza girdiğimiz zaman bizi bir hol karşılıyor. Hol kısmında bir lavabo tuvaletimiz var. Aynı zamanda banyo için tesisatımız vesaire de hazır. Yani bunlar denizden geldiğiniz zaman eve plajın kumunu taşımamak için önemli tabii. Bu arada plaja sadece dört yüz metre mesafedeyiz ve bu plaj bu siteye özel. Yani bu plaja gitmek için bu sitenin içinden geçmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu sitenin plajı şu anda pratikte, teknik olarak öyle değil tabii ama pratikte bu sitenin plajı olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde gayet güzel genişlikte, uygunlukta bir salonumuz var. Burada da yine L şeklinde girişi tamamlayan mutfak kısmımız var.
Mutfağımızda son derece güzel, şık malzemeler kullanılmış. Üçlü ankastre setimiz hazır. Yeni sahibini bekliyor. Burada e, lavabonun hemen önünde sürgülü pencerelerimiz var. Sineklikleri hazır. E, pişen yemeğin kokusunun içeri gitmeden buradan tahliye edilmesi için, havalanması için vesaire çok uygun, çok güzel. Mutfağın genişliği e, şöyle en azından şu kısma büyük bir yemek masası koyup öğünlerinizin keyfini çıkarabileceğiniz kadar büyük. Bu anlamda çok da kullanışlı. Burada salon kısmımızda iki tane büyük sürgülü kapımızla beraber terasımıza çıkabiliyoruz. Son derece geniş ve kullanışlı. Şu anda bu ön verandamız kuzey cepheli. Dolayısıyla bilhassa sabah kahvaltıları, öğle yemekleri için ideal. E zaten akşam güneş battıktan sonra her türlü güneşin sıcağından korunmanıza gerek kalmadığı için her şekilde mutfağın bulunduğu katta öğünlerinizin keyfini burada da çıkarabilirsiniz. Eğer isterseniz buyurun üst katımıza geçelim. İki yatak odamız, bir banyomuz var, onları görelim. Bu şunlar falan görünmesin diye ben buraları keseceğim muhtemelen moruk. Hızlıyı alıyordum ya. Hiç öyle yapmayacağım. Muhtemelen kesip atacağım yani direkt. Evet arkadaşlar, şu anda villamızın birinci katındayız. Girişin üstündeki birinci katındayız. Burada üç adet yatak odamız, büyükçe bir balkonumuz ve ortak kullanım banyomuz var. Buyurun isterseniz ee, az önce beraber gezmiş olduğumuz giriş kattaki verandamızın üstündeki balkonumuzdan devam edelim. Birebir aynı boyutlarda çok geniş bir balkon. Bu kattaki üç yatak odasının ikisinden bu balkona rahatça giriş çıkış yapılabiliyor sürgülü kapılar sayesinde. Bu düşünülmüş ve başarılmış. Yani şu genişliğe bakar mısınız? Gerçekten insanın aklı almıyor. Çok büyük, çok güzel, çok geniş ve kullanışlı böyle balkonlar. İnsan bilhassa Didim'de ev alırken, hele böyle tatil evi alırken bu büyüklükte bir balkon mutlaka istiyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu katta üç tane yatak odamız var. Burada L şeklinde bir odamız var. Bu kattaki odalarımızın en küçüğü bu. Ee, bir tane de ana yatak odamız mevcut. Aralarında en büyüğü. Burada iki tane çocuk için, misafirler için bolca yer, alan bırakılmış. İsterseniz gelin diğer odalarımızı da hızlıca görelim.
Bakın burada gayet uygun bir genişlikte şöyle iki kişilik bir yatak konduğu vakit halen daha e, en az iki üç kapılı gardırop, e, yatak başı şifonyerler ve tuvalet masası için yerimiz var. Baktığınız zaman bu da katımızdaki diğer bir yatak odası. Bu kattaki en büyük yatak odası burası. Bu kattaki en büyük yatak odası burası. Villadaki en büyük yatak odası da üçüncü katta. Burada böyle oval bir mimari var. Tamamen boydan boya camlarla döşenmiş. Bu cephemiz şu anda güney cephe. En nihayetinde tam müstakil bir villa olduğu için aslında dört cepheden de zaten güneş alıyor. Dört cephesi de açık. Bitişinde villa yok. En yakın villa sekiz buçuk metre uzaklıkta. Dolayısıyla günün her saati evin şu odası, bu odası, salonu vesairesi güneş alıyor, aydınlık ve ferah. Buyurun isterseniz buradan bu kattaki ortak kullanım banyomuzu bir görelim. Burada e, termosifon için yerimiz hazır. E, Hilton banyo grubumuz, camlı dolabımızla, aynalı dolabımızla tuvaletimiz ve duşumuz var. Yani bugüne kadar birkaç tane video çektik sizlerle beraber, evler gezdik. Bugüne kadar çektiğimiz evlerin arasında en geniş duşu olan villa. Evet arkadaşlar, villamızın son katına geldik. Burada her iki tarafta biri güney biri kuzey olmak üzere iki tane terasımız, bir banyo tuvaletimiz ve ana yatak odamız var. Bu villa duruşu cephesi itibariyle terasları güneye ve kuzeye bakıyor. sekiz tane villamız olduğunu söylemiştim. Hepsinin cephesi, duruşu, terasları, verandaları ayrı. Buyurun isterseniz buradaki banyomuzu şöyle hemen kısaca gösterelim. Burada gördüğünüz gibi lavabomuz vesaire hazır. Kullanıma hazır. Çok büyük. Aşağıdaki salonumuzun, açık mutfak salonumuzun salon kısmıyla aynı ebatlarda bir yatak odası. Çok büyük bir yatak odası. Yani bunun bir kısmı şöyle giyinme odası olarak dilerseniz kapatabilirsiniz bile. Her tarafı pencerelerle gün ışığını içeriye alacak şekilde dizayn edilmiş. Çok geniş, kullanışlı. Buradan üst kattaki teraslarımızdan birine çıkabiliyoruz. Bakar mısınız? Denize dört yüz metre mesafede olduğunu söylemiştim. Şu yol sitenin içinden geçiyor. O yüzden yani bu yol denize gitmek için kullanacağınız yer zaten burası. Dolayısıyla bu plaja gitmek için burada ev sahibi olmanız lazım. Şuraya bakar mısınız? Şu anda müthiş bir doğa ve deniz manzarasıyla bezeli villamızın terasındayız.
Evet arkadaşlar, villamızın iki terasından birindeyiz. Bu güney cepheli olan, bu villamızın güney cepheli olan terası. Bugün Sağtur bölgesinde çok güzel, nezih bir sitede etrafı böyle güzel duvarlarla çevrili, e, güvenliği, havuzu, kendi otoparkı, kendi plajı olan sitede villamızı gezdik. Siz de eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bu gibi içeriklerle ilgilenen eşinize, dostunuzla bu pay- videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir diğer videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.